Spor Toto'da yaşanan bir olumsuzluktan dolayı canlı yayına girdik. Şimdi Spor Toto pazartesi günü yayınladığı maçlar değişti. Pazartesi mesela Alanya, Konya, Rize, Beşiktaş, Demirspor, Başakşehir, Antalya, Eyüp, Galatasaray, Göztepe, Samsun, Trabzon, Kasımpaşa, Antep, Bodrum, Kayseri, Fener, Hatay, Tottenham, Newcastle, Aston Villa, Leicester, Brighton, Arsenal, Liverpool, Manchester United, Valencia, Real Madrid, Fiorentina, Napoli maçlarıydı. Biz 15 maçı aldık. Oranları da biz canlı yayınlarımızda yaptık. Ama ne hikmetse şimdi Spor Toto'da olaylar değişti. Birinci maç Kayseri Samsun maçı oldu. Hatay Rize oldu. İkinci maç Beşiktaş Bodrum. Aşağıya baktığınızda işte yabancı maçlarda Sevilla Valencia maçı girdi. Espanyol Leganes maçı girdi. Önümüzdeki haftanın maçlarına girmişler. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani kıymetli spor severler, ben söyledim. Ben diyorum ki bu Spor Toto Genel Müdürünü değiştirmeleri lazım. Olmuyor. Yani niye değişti bu maçlar? İşte 15 maçın gösteriyorum size. Bakın 15 maçın oranlarını da yaptık. Programımızı da yaptık. Biz programımızda sunduk. Niye değiştirdiniz? Ben söylüyorum. Kıymetli spordan sorumlu Devlet Bakanı'na çağrımızdır. Bu Spor Toto Genel Müdürü değiştirilmelidir. Ya bu olay şimdi Spor Toto'da Nesime'de, Milyoner'de falan Spor Toto bölümü kapatıldı. Şu an devlet milyonlarca lira zarara uğratılıyor. Şimdi devleti bu zarara uğratan adamların bu koltukta oturması mubah mı sizce? Benim çağrım şudur. Spordan sorumlu Devlet Bakanımıza, Sayın Bakan, bu görevini yapamayan ve devleti zarara uğratan bu insanları derhal görevden alın. Olmaz. Olmaz yani. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu kısa bir yayın. Kısa bir yayın. Çünkü biz binlerce spor izleyicisini bilgilendirmek zorundayız. Pazartesi yayınlananla sonradan yayınlanan listeler birbirinden çok farklıydı. İşte burada Spor Toto bir hata yaptı. Hatayı da açıklamıyorlar. Bu arada kaç saat sürecek daha belli değil. Ekran açılmadı.
Ekran açılmadı daha, Nesime Milyoner'den oynama durumu gelmedi. Bu ne demek? Bu devletin milyonlarca lira zarara uğratılması demek. Bunu yapanları, devleti zarara uğratanları o koltukta oturtmayın Sayın Bakan lütfen. Gereğini yapacağına inanıyoruz. Milyonlarca spor severle birlikte Sayın Spordan Sorumlu Devlet Bakanlığı'nın, Spordan Sorumlu Devlet Bakanlığı'nın Spor Toto Genel Müdürünü görevden alacağına inanıyoruz. Ben defalarca yayınlarımda yaptım. Olmuyor dedim. Spor Toto Genel Müdürü, İddia Genel Müdürlerinin bunlar görevlerini yerine getiremiyor dedim. Bağırdım. Şimdi aşağıdan bir Mustafa diye bir arkadaş yazmış. Kardeşim biz insanları bilinçlendirmek zorundayız. Yani söylemeyelim mi yani? Söylemeyelim mi? İnsanlar bilmesin mi? Mustafa Bey yani. İnsanlar bilsin ki ona göre şey yapsın. Onun için şunu söyleyeyim arkadaşlar yani. Spor Toto ve iddia oynayıcıları lütfen biraz uyanık olun. Yani siz de yayınlarınızda bu Spor Toto Genel Müdürü ile iddia Genel Müdürlerini yapmış olduğu hataları şikayet edin. Yani milyonlarca spor severi ilgilendiriyor bu olay. Yani şunu söylemek istiyorum kıymetli spor severler. Sizin hakkınız yeniyor. Sizin hakkınız yenirken dönüyorlar bir de devletin hakkı yeniyor. Yani devlete milyonlarca lira girecek para şu an girmiyor. Bekliyor. Şu an bekliyor. Çok nasıl anlatırım? Devleti zarara uğratan bu devlet görevlilerin derhal görevden alınma gerekliliği vardır Sayın Bakanım. Ben spordan sorumlu Devlet Bakanı'nın bu olaydan sonra hem Spor Toto Genel Müdürünü hem İddia Genel Müdürünü görevden alacağına inanıyorum. Umarım alır. Almazsa zaten Türkiye'de bazı şeylerin iyi gitmediğini herkes daha net görecektir. Yazık ya. Devleti zarara uğratıyorlar. Şu an kapalı. Şu an Spor Toto oynayacak insanların, yani Spor Toto, Nesime, Milyoner falan hepsi kapalı. Almıyorlar. Çünkü <laughs> bir pazartesi yayınlanan kuponlarla bugünkü şeydeki Spor Toto'daki şeyler birbirine aynı değil. Niye değiştirirsiniz? Niye değişti? Ben pazartesi bunu almıştım bak, pazartesi gösteriyorum. Bu kuponu almıştım. Saydım maçları da biraz önce. Alanya Konya maçıyla başlıyordu. Şimdi bugünkü ekranda gözüken Kayseri Samsun maçıyla başlıyor. Niye bunu yaparsınız ya? Bir de önümüzdeki haftanın maçları belli oldu arkadaşlar. Yani önümüzdeki haftanın oynanacak maçları da, yani yabancı maçları da belli oldu ki tabii bunu değiştirirler. Yani ben söylüyorum size, bunu değiştirirler. Niye değiştirirler?
Niye değiştirdiler arkadaşlar onu söyleyeyim size. Deşifre oldu. Yani çünkü Sevilla Valencia maçı var, Espanyol Leganes maçı var haftaya. Onları değiştirirler büyük olasılık. Yabancı maçları değiştirirler. Türkiye Ligi değişmez tabii. Tekrar şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bir kısa yayındı bu. Bu milyonlarca spor severi bilgilendirmek bizim görevimiz. Biz bu insanlara yayın yapıyorsak böyle bir durumlarda da onları milyonlarca spor severi bilgilendirmek durumundayız. Ben söylüyorum. Türkiye'de Spor Toto ve İddia Kurumu bugün, yani özellikle Spor Toto Genel Müdürü devleti milyonlarca zarara uğratmıştır. Şu an oynanacak milyonlarca lira devletin kasasına girecek para şu an durmuş vaziyette. Linkler kapalı. Yani Nesime'nin, Milyoner'in oynama siteleri kapalı. Ve bu da demektir ki devlet milyonlarca lira zarara uğratmıştır. Şimdi spordan sorumlu bakana bir kez daha çağrı yapıyoruz. Dinlerse dinler, dinlemezse dinlemez tabii. Onların takdiridir. Sayın Bakan, devleti milyonlarca zarara uğratan bu adamları daha hala koltuğunda oturtturacak mısın? Soruyoruz. Sert bir şekilde soruyoruz hem de. Yazıktır bu millete ya. Yazıktır. Yazıktır. Gerçekten bu millete yazıktır yani. Millet cebinden parasıyla oynayacak. Senin oradaki adamın görevini yapmayacak. Al o zaman bu adamı görevden. Başka söyleyecek bir sözümüz yok. Bu canlı yayını da kıymetli spor severler kardeşlerimiz sizi bilgilendirmek amacıyla yaptık. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize binlerce kez teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. İnşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.